Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Zahide Gökşenli. Sizlerle dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi üçüncü ünite kuvvetin cisimler üzerindeki etkileri konusuyla ilgili etkinlikleri yapacağız bu dersimizde. Esnek cisimleri tanıyacağız. Kuvvetin yön değiştirici etkisi üzerinde tekrar duracağız. Şekil değiştirici etkisini öğreneceğiz kuvvetin. Isaac Newton'u tanıyacağız ve işlediğimiz konularla ilgili pekiştirici çalışmalar yapacağız. Evet, birlikte keşfedelim bölümde yine bir etkinliğimiz var. Hızlansam mı, yavaşlasam mı, yön mü değiştirsem? Evet, bu etkinliği yaparken kullanacağımız malzemeler bir oyuncak arabamız var. Herkesin evinde bir oyuncak araba vardır eminim. Bu etkinliği yaparken siz de oyuncak arabanızı alıp aynı şeyleri tekrarlayabilirsiniz. Evet, e, tamamını görelim sayfamızın. Buraya yazınız diyor. Sıranın üzerindeki oyuncak arabayı hareket ettirelim. Evet, burada oklar görüyorsunuz çocuklar. Bu okların anlamlarını şimdi ben anlattığımda daha iyi anlayacaksınız. Oyuncak arabayı, arabaya arabanın hareketi yönünde kuvvet uygulayalım. Arabanın hareketi yönünü gösteren ok bu ok görüyorsunuz. Arabaya arabanın hareketi yönünde kuvveti biz arkadan, arabanın arkasından şu şekilde aynı yönde bir kuvveti uygulayabiliriz. Veya işte bu yönde bir kuvvette yine arabanın hareket yönüne paralel bir kuvvet. Aynı yönde bir kuvvet uyguladığımızda, hareketi yönünde bir kuvvet uyguladığımızda araba e, ne olur acaba? Hızında nasıl bir değişiklik olur? Oyuncak arabanın hareketi yönünde kuvvet uyguladığımızda oyuncak arabamızın hareketinde nasıl bir değişiklik olur görelim. Aynı yönde kuvvet uygulandığında araba hızlanır. Tekrar büyüterek de göstereceğim size. Hangi durumda oyuncak arabanın yavaşladığını gözlemlediniz? Neden? Bakın, hareket yönü bu yönde. Bu üst, üstteki ok arabanın hareket yönünü gösteriyordu. Diğer okları yönergelere göre ben yerleştirdim. Hareket yönünün zıt yönünde bir kuvvet uyguladığımız zaman ne olur? Oyuncak arabamızın hareket yönüne zıt yönde bir kuvvet uyguladığımızda, evet, oyuncak arabanın hızının Yavaşladığını veya durduğunu söylediğinizi duyuyorum sanki ben. Hangi durumda oyuncak arabanın yavaşladığını gözlemlediniz? Bakalım. Karşı yönden kuvvet uygulandığında araba yavaşlar. Ne yapmıştık zaten? Arabanın hareket yönü bu yöne ama karşı yönden bir kuvvet uyguladığımızda arabanın hızı yavaşlar. Daha büyük bir kuvvet uygulandığında ise hız yavaşlar, sonra da arabamız durabilir çocuklar. Hangi durumda oyuncak arabanın durduğunu gözlemlediniz? Neden? Evet, görelim şimdi. Karşı yönden daha büyük bir kuvvet uygulandığında araba yavaşlar ve durur. Şimdi arabamıza bakalım. Büyük göstermek istiyorum. Küçük olunca çizimleri yapmıyorum size. Evet, karşı yönden daha büyük bir kuvvet uyguladığımızda ise oyuncak arabamızı durdurabiliriz. Oyuncak arabanızda bu, bu durumları uygulayın lütfen, görün siz de. Evet, şimdi öbür sorumuza gelelim. Dördüncü sorumuz. Hangi durumda oyuncak arabanın yön değiştirdiğini gözlemlediniz? Neden? Şimdi pozisyonuna bir daha bakın, arabamızın pozisyonuna. Hareketi yönünde bir kuvvet uyguladığımızda daha e, arabamız hızlandı, daha büyük bir kuvvet uygulandığında daha da hızlandı. Ama hareketi yönüne zıt yönde bir kuvvet uyguladığımızda yavaşladı. Zıt yönde uyguladığımız kuvveti daha da artırdığımızda arabamız durabilir. Hangi durumda oyuncak arabanın yön değiştirdiğini gözlemlediniz? Şimdi yan taraftan kuvvet uygulandığında ise araba yön değiştirebilir. Yan taraftan bir kuvvet uygulandığında oyuncak arabamıza yandan bir kuvvet uyguladığımızda hareket halindeyken arabamız yön değiştirebilir. Evet, bu etkinliği çok seveceğinizi, severek yapacağınızı düşünüyorum. Evde oyuncak arabanızı alın, masanızın üzerine koyup bunları yapabilirsiniz çocuklar. Hareket ettirin, hareket yönünde kuvveti artırın. Ondan sonra hareketin karşı yönünde kuvveti uygulayın. Karşı yönde uyguladığınız kuvveti artırın. Sonra yandan bir kuvvet uygulayın. Aynı sonuçları siz de gözlemleyeceksiniz çocuklar. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim. Burada kuvvetin şekil değiştirici etkisi. Kuvvet uygulandığında cisimler şekil değiştirebilir. Evet, cisimlere sıkma, germe, bükme, vurma gibi e, kuvvet uygulayabiliriz çocuklar. Bu durumlarda cisimler çeşitli durumlara girer, şekil değiştirir. Burada görüyorsunuz hamur yapıyor. Gerçek hamur bu. Bunlar oyuncak hamurlar.
Cisimlerin şekillerini değiştirmek için kuvvet uygularız. Örneğin oyun hamuru, poğaça, kurabiye, börek hamuru, seramik hamuruna kuvvet uyguladığımız zaman hamura istediğimiz şekli verebiliriz. İstediğimiz şekli veririz ve verdiğimiz şekilde kalır hamur. Bakın bu şekilleri vermiş buradaki e, de öğrencimiz diyelim. E, hamurlara verdiği şekilde kalmış hamurlar görüyorsunuz. Ama da siz bu cisimleri kendiniz de e, masanızın üzerine koyup bunları siz de yapabilirsiniz. Sünger, yay, e, evde yay bulmak için çocuklar böyle çıt çıtlı kalemlerinizin arkasındaki yayı çıkarıp kullanabilirsiniz. Yay da esnek cisimdir. Bulaşık süngeri bulabilirsiniz. Paket lastiği e, kullanabilirsiniz. Bazı cisimler esnektir. Esnek cisimlere kuvvet uygulandığında şekil değiştirir. Şimdi yayın üzerine bastırdığımız zaman yayı buraya kadar indirebiliriz. Şekli değişir, boyu kısalır. Ama o üstüne uyguladığımız kuvveti, uyguladığımız kuvveti kaldırdığımızda yay geri, geri eski bu haline döner çocuklar. Bulaşık süngerine üstten bastırdığımız zaman, bastırdığımız zaman böyle süngerin iyice e, indiğini görürsünüz veya avucunuza alıp sıktığınızda süngerin iyice küçüldüğünü görürsünüz. Bu uyguladığımız kuvveti bıraktığımız zaman, kuvveti cismin üzerinden kaldırdığımız zaman ise geri eski haline döndüğünü görürüz. Şimdi elinize bir paket lastiği alabilirsiniz. Şu anda paket lastiğini istediğiniz kadar gerin, böyle gerdiğinizde lastiğin boyunun uzadığını görürsünüz. Uyguladığınız kuvveti ortadan kaldırdığınızda ise o lastik geri eski haline döner çocuklar. Evet, uygulanan kuvvet kaldırıldığında, ortadan kaldırıldığında cisim geri eski haline dönüyorsa, cismin şeklinde bir değişiklik olmuyorsa biz bu cisimlere esnek cisimler diyoruz. Esnek cisimler diye adlandırıyoruz. Bazı cisimler esnektir. Esnek cisimlere kuvvet uygulandığında şekil değiştirir. Kuvvetin etkisi ortadan kalktıktan sonra cisimler eski şekline döner. Sünger, paket lastiği ve yay gibi cisimleri esnek cisimlere örnek olarak verebiliriz. Biraz önce de söylediğim gibi evde mutlaka bulaşık süngeri vardır. Alıp avucunuza alın, sıkın, üzerine parmağınızla bastırın, bandaj lastiğini alıp gerin. Yalnız çok büyük bir kuvvet uygulandığında çocuklar esnek cisimlerin bile şekli bozulabilir. Evet, burada bir yay görüyorsunuz. Yay içinde çıtlı kalemlerinizin arkasındaki yayı çıkarıp kullanıp, ama dikkat edin gözünüze falan fırlamasın. Yani dikkatli bir şekilde yapın, önlem alarak. Ee, geri tekrar takabilirsiniz kaleminizin arkasına da.
Esnek cisimlere kuvvet uyguladığımızda şeklinin değiştiğini, uyguladığımız kuvvetin ise ortadan kalktığı zaman geri tekrar eski haline döndüğünü gözlemleyebilirsiniz böylece. Evet, burada da başka farklı cisimler görüyorsunuz. Bakır tel, bakın bakır teli bu şekilde sarılmış. Ee, bir de plastik şişe görüyoruz. Burada plastik şişeye de kuvvet uygulanmış. Kuvvet uygulandığında bu şekle gelmiş. Bakır teli tekrar uzun bir çubuk şekline de getirebiliriz. Başka şekillerde verebiliriz. Ee, ama geri e, uygulanan kuvvet ortadan kalktığında görüyorsunuz plastik şişe de eski haline dönmemiş. Bakır tel de eski haline dönmemiş. Demek ki o zaman bakır tel de plastik şişe de esnek cisim değil. Bazı cisimler de esnek değildir diyor bakın burada. Esnek olmayan cisimlere uygulanan kuvvet ortadan kalktıktan sonra da bu cisimler eski şekline dönmez. Örneğin oyun hamuruna, şurada oyun hamurumuza tekrar bakalım. Oyun hamuru esnek değildir. İstediğimiz şekli vermişiz. O şekilde kalmış. Bu oyun hamurunu eğer düzleştirirsek düz bir şekilde kalır. Mesela annelerimiz sıkma yapmak için hamur yapıyorlar. Sonra yuvarlak bezeler yapıyorlar. Ondan sonra onu oklavayla dümdüz hale getiriyorlar. Uygulanan kuvvet ortadan kalktığı zaman geri o hamur bezesi tekrar yuvarlak bir şekil almıyor. Demek ki börek poğa, hamuru, kurabiye, poğaça hamurları da esnek değildir. İstediğimiz şekli veriyoruz. Verdiğimiz şekil nasılsa o şekilde kalıyor. Evet, burada gördüğümüz bakır tel de esnek değil. Bu şekil verilmiş ama geri tekrar çubuk haline gelmemiş. Plastik şişeye de kuvvet uygulanmış. Kuvvet uygulandığında bu şekilde yamulmuş ama geri eski haline dönmemiş çocuklar. Evet, burada tekrar edelim. Örneğin oyun hamuruna, konserve kutusuna, bakır tele ve pet şişeye kuvvet uygulandığı zaman kuvvetin etkisi ortadan kalksa bile bu nesneler eski şekline dönmez. Demek ki o zaman esnek cisimler üzerindeki şekil değişikliği geçici. Uygulanan kuvvet kaldırıldığı zaman geri eski haline dönüyor. Ama esnek olmayan cisimlere uygulanan kuvvet ortadan kalksa bile geri eski haline dönmüyor. Burada meydana gelen şekil değişikliği kalıcı oluyor çocuklar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde kalmış çünkü. Sonraki sayfamıza geçelim.
Evet, şimdi e, buradaki etkinliğe geçmeden önce size e, bir şey daha anlatmak istiyorum. Tahta, cam, mika, teneke kutu gibi cisimlerin kuvvet etkisiyle şekli değişir. Kuvvet ortadan kalktığında bu cisimler eski şekline geri dönmez. Bu tür cisimlere de biz biraz önceki örnekte de gördüğümüz gibi esnek olmayan cisimler diyoruz. Şimdi birlikte keşfedelim. Bu etkinliğimizi yapınca birlikte neler keşfedeceğiz. Malzemelerimiz balon, kalem yayı. Bakın kalem yayı çıkarılmış burada. Ben size biraz önce de o çıkarıp yapabilirsiniz demiştim. Farklı ağırlıkta cisimler, farklı farklı cisimler var burada. Sünger, işte burada sünger, plastik topumuz, ip, kağıt, bakır tel, bakır tel de burada. Bir de çantamız var burada görüyorsunuz. Bir de fincan var. Önlem alalım. Yayı kullanırken dikkatli olalım. Evet çocuklar, yayı kullanırken dikkatli olalım. Yay sıçrayabilir. Gözünüze falan gelmesin. Dikkat edin. Çok bastırmayın. Kontrollü bir şekilde yapın etkinliği. Nasıl bir yol izleyelim? Balonu şişirelim. Bir elimizle şişmiş balonu tutarken diğer elimizle balona baskı uygulayalım. Uyguladığımız itme kuvveti kalktıktan sonra balondaki değişimleri, değişiklikleri, değişimleri gözlemleyelim. Pardon. Evet, balon şişiriliyor. Balon şişirildikten sonra balona kuvvet uyguluyoruz. Kuvvet uyguladığımız zaman çocuklar balona hani e, biraz çok fazla da şişirmemek gerekiyor. Hani kuvvet uyguladığımızda patlamasın diye. Büyük bir kuvvet uygularsak patlayabilir çünkü. Kuvvet uyguladığımızda nasıl şekil veriyorsak balon o şekilde kalabiliyor. Biliyorsunuz böyle uzun uzun e, balonlar var. Baloncular onları şişiriyor. Değişik oyuncak şekilleri yapıp çocukların eline veriyor. E, Kıvırıyor, büküyor. E, Değişik şekiller verebiliyor. Ama biz e, bu normal bir balonu şişireceğiz. Sonra kuvvet uygulayacağız. Sıktığımızda balonun şekli değişecek. Uyguladığımız kuvveti kaldırdığımızda ise balonumuz geri tekrar bu haline dönecek. O zaman diyoruz ki demek ki balonumuz esnek bir cisimdir diyoruz.
Bir yayın ucuna ağırlıkları asalım. Yayı alt ucundan üç dört santim aşağı doğru çekelim ve bırakalım. Ee, şu yayı, yayımızın ucuna buradaki cisimleri takalım diyor. Alt ucundan aşağı doğru çekelim. Ondan sonra bırakalım. Bıraktığımızda yayımız geri eski haline dönecektir. Onu da gözlemleyebilirsiniz. Sünger veya plastik topa kuvvet uygulayalım. Süngerimizin üzerine bastırdığımızda veya avucumuza alıp sıktığımızda şeklinin değiştiğini gözlemleyeceksiniz. Ama uyguladığımız kuvveti kaldırdığımız zaman geri tekrar eski şekline döndüğünü gözlemleyeceksiniz. Topa kuvvet uyguladığımızda da topa üzerine bastırdığımız zaman topun biraz böyle içe doğru e, bastırıldığını gözlemleyeceksiniz. Uyguladığımız kuvveti kaldırdığımızda top tekrar eski şekline dönecektir çocuklar. Kağıdı ikiye katlayalım. Burada kağıdımız var biliyorsunuz. Kağıdı ikiye katladı, katlayacağız. Kuvveti, e, ku, e, kağıdı ikiye katlamak için bir kuvvet uyguluyoruz tabii ki. Sonra bıraktığımızda kağıdın geri eski şey haline dönüp dönmediğini gözlemleyeceğiz. E, kağıdın eski şekline dönmeyeceğini söylediğinizi duyar gibi oluyorum ben. E, bakır teli ikiye katlayalım. Bakır tel parçasını ikiye katlayalım diyor. İkiye katlamak için tabii ki bir kuvvet uyguluyoruz. O kuvvet ortadan kalktığı zaman bakır telin eski haline gelip gelmediğini gözlemleyeceğiz. Şimdi soruların cevaplarına birlikte bakalım. Siz bu soruları cevaplayacaksınız eminim. Balon, yay, sünger ve plastik topun üzerinden kuvvet kalktıktan sonra şekillerinde ne tür değişiklikler oldu? Evet, balon, yay, sünger ve plastik topun esnek cisim olduğunu söylemiştik. Cisimler eski şeklini geri alır çünkü onlar esnek cisimdir çocuklar. Bu cisimler üzerinde kuvvetin hangi etkisi görülmektedir? Evet, şekil değişikliği etkisi görülmektedir. Bu cisimler üzerinde şekli değiştiriyor. Evet, cisimler üzerinde kuvvetin etkisi kalkınca hangi cisimler eski şekillerine geri döndü? Kuvvet uyguladığımız cisimlerden kuvvetin etkisini kaldırdığımız zaman esnek yani elastik cisimler eski şekline geri döndü. O esnek cisimlere elastik cisimler de diyebiliriz aynı zamanda. Kuvvetin etkisi kalktıktan sonra cisimlerin eski şekillerine dönmelerinin veya dönmemelerinin günlük yaşamda sağladığı faydalar nelerdir? Bazı kapılardaki yaylar sayesinde kapı açılınca otomatik olarak geri kapanır çocuklar. Siz de daha birçok örnek vereceksiniz eminim. Evet, şimdi bir sonraki sayfamıza geçiyoruz.
Yine burada Isaac Newton'u tanıyacağız. Isaac Newton bin altı yüz kırk üç senesinde İngiltere'de dünyaya gelmiştir. Newton fizikçi, mucit, filozof, ilahiyatçı, matematikçidir. Aynı zamanda astronomiyle de ilgilenmiştir. Hareketin kanunlarını ve evrensel olan kütle çekim kuvvetini ortaya koyan bir kitap yazmıştır. Yazdığı kitap sayesinde dünyada yeni bir bakış açısı, dünyaya yeni bir bakış açısı kazandırmıştır. Yazdıklarıyla dünyadaki tüm fizikçiler, yazdıklarıyla dünyadaki tüm fizikçiler tarafından kabul görmüştür. Newton, keşfettiği kütle çekim kanunu ile dünyadaki nesnelerin yaptıkları hareketleri gökyüzündeki nesnelerin yaptıkları hareketleri ile ilişkilendirmiştir. Evet, bu bilgi Bilim Çocuk Dergisi Şubat iki bin dokuz sayısından alınmış. Isaac Newton'u da tanıtıyor böyle. Şimdi işlediğimiz konularla ilgili etkinliklerimiz var çocuklar. Onu yapacağız ama sayfanın tamamını görmenizi istiyorum. Çünkü bu şekilde çalışabiliriz ancak. Evet, kuvvet cisimlerin yön değiştirmesine sebep olur, yavaşlamasına sebep olur, şekil değişikliğine sebep olur. Yani bir cisme kuvvet uygularsak, hareket halindeki bir cisme kuvvet uygularsak, hareketli cismin yönünü değiştirebiliriz. Hareketli cismin hareketini yavaşlatabiliriz veya bir cisme kuvvet uyguladığımızda cismin şeklini değiştirebiliyoruz. Bunlara sebep oluyor kuvvet. Bu kavram haritasında nelere sebep olduğunu tekrar ediyorum. Yön, cismin yön değiştirmesine sebep olur, yavaşlamasına sebep olur. Tabii ki bu hareketli cisimler için geçerli. Şekil değişikliğine de sebep olur. Evet, biz kuvveti itme ve çekmedir diyoruz. Kuvvet itme ve çekmedir diye tanımlıyoruz kısaca. Kuvvet başka nelere sebep oluyor? Evet, duran bir cismi hareket ettirebiliyor, hareket halindeki bir cismi durdurabiliyor, hareket halindeki bir cismin hızını artırabiliyor çocuk. Bu kavram haritasında da siz tekrar tekrar çalışmalar yapın. Kuvvetin nelere sebep olduğunu iyice öğrenin. Yön değiştirebiliyor, hareketli bir cismin yönünü değiştirebiliyor, hareket yönünü değiştirebiliyor. Tekrar ediyorum, hareketli bir cismi yavaşlatabiliyor, bir cismin şeklini değiştirebiliyor, bunlara sebep oluyor. Hareket, duran bir cismi hareket ettirebiliyor, hareket halindeki bir cismin durmasına sebep olabiliyor, hareket halindeki bir cismin hızını daha da artırabiliyor.
Evet, yine en uyguna getirerek yapalım bu etkinliğimizi çocuklar. Çantayı yerden kaldırmak için hangi kuvveti uygularız diyor. Çantayı yerden kaldırmak için çekme kuvveti uygularız. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bulduğunuz cevapları bulmacadaki, bulmacadaki yerlerine yerleştiriniz. Evet, çekme buraya. Ee, değişiklikleri kaydetmemiş maalesef. M yazacağız buraya. Şu anda yapamıyorum. Evet. Çekme kuvveti uygularız. Evet, buraya gelecek. Hareketli cisimlerin yönünü e, kuvvet uygulayarak değiştirebiliriz. Hareketli cisimlerin yönünü kuvvet buraya geliyor. iki numaraya kuvvet yazıyoruz. üç numara, hareket halindeki cisimlere hareket yönüne zıt bir kuvvet uyguladığımız zaman cismin yavaşlamasını sağlarız. Yavaşlamasını diye üç numaraya yazıyoruz. dört numara, hareket halindeki bir cismi hızlandırmak için ona hareket yönünde bir kuvvet uygularız. Hareket halindeki bir cismi hızlandırmak için ona hareket yönünde bir kuvvet uyguluyorduk. Hızlandırmak yazıyoruz buraya. Beşinciye, evet beş. Oyun hamuru veya seramik hamuruna kuvvetin şekil değişikliği etkisini uygularız. Şekil değişikliği etkisi. Bisiklete binip ayağımızla yere itme kuvveti uyguladığımız zaman bisiklet harekete geçer. İtme, altı numaraya da itme yazıyoruz. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Yanda verilen oyuncak arabayla ilgili senaryoların sonuçlarını soruların altındaki boşluklara yazınız.
Oyuncak arabamızı görüyorsunuz burada. Birinci senaryoda ne diyor? Senaryo birincide senaryo üç şu. Senaryo üç yönünde, birinci senaryo üç yönünde hareket eden arabayı yavaşlatmak ya da durdurmak için arabaya hangi yönde ve nasıl bir kuvvet uygulamamız gerekir? Evet, üç yönünde bu yönde hareket eden bir e, arabaya hangi yönde bir kuvvet uygularsak eğer yavaşlatırız veya durdururuz. Hareket yönü bu yönü olduğuna göre zıt yönde bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Bir yönünde çekme kuvveti uygulayarak oyuncak arabamızı durdurabiliriz çocuklar. Bir yönünde çekme kuvveti uygulamamız gerekiyor. Senaryo, ikinci senaryoda ise bir yönünde hareket eden, bu yöne doğru hareket eden arabayı hızlandırmak için arabaya hangi yönde ve nasıl bir kuvvet uygulamamız gerekir? Bir yönünde hareket eden arabayı hızlandırmak için evet buradan üç yönünden bir hareket uygulamamız gerekiyor. Çünkü bu yöne doğru gidecek arabamız. Arabamız bu yöne doğru gideceği için buradan bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Bir yönüne gidecek çünkü. Senaryoda, üçüncü senaryoda ise dört yönünde, dört yönü bu yön, şimdi hareket eden arabanın yönünü değiştirmek için arabaya hangi yönde ve nasıl bir kuvvet uygulamamız gerekir? Bu yöne doğru geliyorsa araba, iki yönünde itme kuvveti uygulamamız gerekiyor. Cevapları da aşağıda. Aşağıdaki tabloda verilen boşlukları tamamlayınız. Evet çocuklar. bir. Kuvvet cisimleri hareket ettirir. Evet, bakalım. Arabanın ve topun hareketi kuvvetin cisimleri hareket ettirmesine örnektir. Evet. İki numarada kuvvetin cisimler üzerindeki etkisini e, kayığın küreklerini daha hızlı çekmeye başlarsak kayığın hızlanmasını sağlarız diyor. Bu örnek verilmiş yaşamdan, günlük yaşamımızdan acaba hangi etkinlik alınmış? Kayığın küreklerini daha hızlı çekersek kayık hızlanır etkinliği alınmış. Kayığın küreklerini daha hızlı çekersek kayık hızlanır. Burada da Kayığın kürekleri daha hızlı çekmeye başlarsak kayığın hızlanmasını sağlarız diyor, günlük yaşamdan örnek verilmiş. Şimdi kuvvetin cisimler üzerindeki etkisi üçe bakalım. Zıt yönde kuvvet uygulandığında cismin hareketi yavaşlar ve durur. Zıt yönde kuvvet uygulandığında cismin hareketi yavaşlar ve durur. Fren hareket eden topu durdurma. Fren yani hareketli bir taşıtın, taşıtın fren yapması ya da hareket eden bir topu işte kuvvet uygulayarak durdurma örnekleri verilmiş. Burada da karşı, e, veri, günlük yaşamdan verilen örnek, karşıdan gelen bir tenis topuna istediğimiz yöne doğru raketimizle vurursak topun yön değiştirmesini sağlarız diyor. Evet, e, kuvvetin cisimler üzerindeki hangi etkisine günlük yaşamdan örnek verilmiş bu? Kuvvetin cisimlerin yönünü değiştirmesi, kuvvet cisimlerin yönünü de, e, değiştirmesini sağlar diyor. Kuvvetin cisimlerinin yönünü değiştirmesini sağlamasına örnek verilmiş bu. Karşıdan gelen bir tenis topuna istediğimiz yöne doğru raketimizle vurursak topun yönünü değiştirmiş oluruz diyor. Evet. Şimdi kuvvetin etkilerinden kuvvet cisimlerin şeklini değiştirir. Günlük yaşamdan hangi örnek verilmiş bakalım. Paket lastiği, paket lastiği, yay, sünger, plastik şişe ve oyun hamuruna kuvvet uygulandığında şeklinin değişmesi örneği verilmiş. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde kuvvetin şekil değiştirici etkisini, esnek cisimlere kuvvet uygulandığında neler olduğunu, uygulanan kuvvet kaldırıldığında neler olduğunu öğrendik. Kuvvetin yön değiştirici etkisi, kuvvet uygulandığında neler olduğunu anladık. Geleceğe yön verenler bölümünde ise Isaac Newton'u tanıdık. Birinci dersimizde ve bu dersimizde öğrendiklerimizi pekiştirici çalışmaları da yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.